Çeşitli fakültelerde ve araştırma merkezlerinde başarı elde etmeye devam eden Ege Üniversitesi, altmışıncı yılında başarılarını arttırmak amacıyla çeşitli fakültelerden araştırmacıları bir araya getirmeyi hedefliyor. Bu amaçla Disiplinler Arası Ege Zirvesi düzenlendi.
Gördüm. Ege Pal şu anda Türkiye'de
EBİLTEM Teknoloji Transfer Ofisi'nde gerçekleşen konferans iki gün sürdü. İlki düzenlenen etkinliğe Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yeşim Kirazlı ve EBİLTEM Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü Profesör Doktor Fazilet Vardar Sukan başta olmak üzere birçok araştırmacı ve öğretim üyesi katıldı.
Seviyor muyuz? Yoksa daha çok bireysel mi çalışıyoruz?
Açılış konuşmasını yapan EBİLTEM Müdürü Profesör Doktor Fazilet Vardar Sukan, kültürel bir değişim yaşamamız gerektiğinin altını çizdi.
Ama çok sazlılık var. Şimdi bizim kültürümüz bireysel olarak birçok sazın aynı anda çalındığı bir ortam. Ama biz bunu çok sesli hale getirmek zorundayız. Demek ki kültürel bir değişim hepimizin yeniden öğrenmesi lazım. Çok sesli.
Rektör Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, göreve geldiği günden bu yana tek amacının Ege Üniversitesi'nin güçlü yanlarını daha da güçlendirmek olduğunu dile getirdi.
olacaktır. Ben Ege Üniversitesi'nin bu işe çok hazır olduğunu düşünüyorum. Teknoloji yaratabilecek kadar çok beyin, beceri ve ilişki atmosferinin olabileceğine inanıyorum. Bizde çok uzun deneyimler var. Sadece bu deneyimlerin paylaşılması ile ilgili sıkıntılar var. Elbette bu çelişki, fikri mülkiyet hakları, öte yandan birlikte çalışma. Bunlar için de işte e, Teknoloji Transfer Ofisi ya da EBİLTEM T T O ya da e, birlikte çalışmanın oluşturduğu e, sınırları koruyarak birlikte çalışma mantığıyla Ege Üniversitesi'nin çok farklı boyutlara gelebileceğine inanıyorum.
Açılış konuşmalarının ardından moderatörlüğünü EBİLTEM Teknoloji Transfer Ofisi yürütücüsü Doçent Doktor Serdar Temel'in yaptığı etkinliğin ilk oturumu katılımcılarla neden disiplinler arası Ege Zirvesi hakkında soru cevap şeklinde gerçekleşti.